Aleyna konusuna gelince, evet sana karşı özensiz, sevgisiz, hatta ahlaksız bir tutum sergiledi. Yani onu bildiğin en sert kelimelerle kınayabilirdin, eleştirebilirdin, bağırıp çağırabilirdin. Buna hakkın vardı. Ama onu kurşuna dizmek. Ne diyorsun Reyyaz Bey? Anlaştık mı? Bana saldırı olmazsa ben de saldırmam. Olmayacak. Söz veriyorum.
Anlaştık o zaman.
Güzel. Hoşuna gitti mi?
Ne?
İyi bir şey yapmanın tadı.